Evet, şu anda yanımızda İsmail Kucak kardeşimiz var. Öncelikle geçmiş olsun İsmail Bey.
Allah razı olsun.
Nedir durum? İzleyicilerimiz sizden öğrensin.
Ee, çocuğum şu an benim ilik kanseri. Ankara Hacettepe'de tedavi görüyordu. Bir sefer ilik nakli oldu. Vücut kabul etmedi. Ee, Ankara Gazi'ye yönlendirdiler. Orada da yurt dışından geliyormuş doktor.
İlk ameliyat oldu.
Evet oldu.
Vücut kabul etmedi.
Vücut kabul etmedi. Ee, evet şu an e, hem ilikten dolayı nakil olacak, bir de ince bağırsında çatlaklık varmış.
Şimdi bir daha ameliyat olacak. Evet.
Ondan dolayı girecek. Ee, doktor yurt dışından geliyormuş. Ondan dolayı bir beş bin lira falan hastane şey masrafları çıkarıyor.
Masraflar çıkıyor. Bu yurt dışından doktor geliyor falan onun için galiba. Yoksa aslında pek hastanelerden para alınmıyor.
Evet. Evet. Yurt dışından doktor geliyor.
Çocuk kaç yaşında İsmail Bey?
iki yaşında.
İki yaşında.
iki yaşında.
Ne zaman ameliyat olacak?
Olursa bu hemen e, önümüzdeki hafta içinde alacaklar. Biz ne zaman parayı
Yatırsan.
yatırsam o zaman hemen alacaklar zaten.
E, bu konuda e, ilçe kaymakamlığına veya belediyeye başvurmadın.
Evet, başvurdum zaten on altı aydır benim çocuğum bu hastalığın içinde. on altı aydır Allah bin kere razı olsun. Hani kaymakamımızdan, belediye başkanımızın yardımıyla zaten buraya kadar geldik. Ki burada tıkandık.
Burada tıkandık diyorsunuz. Evet. Bu çocuk nerede yatıyor şimdi?
Şu an e, Gazi'ye parayı yatırmadığımız için çocuk yatış yapmadı. Ankara'da benim kayınbiraderim var. Onun yanında kalıyor şu an.
Evet. Peki bu e, gerekli tahliller yapıldı. Yani şimdi bu ameliyat için gerekli para bulunur ve hastaneye yatırılırsa çocuk ameliyat olacak.
Evet.
Ama vücudun kabul edip etmeyeceği yine sonra mı belli olacak? Nasıl oluyor?
Evet. üç üç hafta içerisinde belli oluyor dedi doktor.
Bir bilgi verdi mi doktor? Üç hafta.
Hı.
Hı.
Vücut hani kabul edip etmediği üç hafta içerisinde belli oluyor. Zaten üç ay ilik naklinden sonra hastanede kalıyor zaten çocuk.
Peki bir yerde çalışıyor musunuz İsmail Bey?
Şu an boştayım.
Çalışmadınız mı daha önce yani?
Ee, doğal mermer fabrikası var.
Evet.
T T M Doğaltaş. Orada çalışıyordum. Çocuğumun tedavisinden dolayı zaten oradan da çıkarttılar.
Yani işe gidemediğiniz için tabii.
Evet, işe gidemediğim için şu an boştayım.
Şu an boştasınız.
Şu an zaten boştayım.
Allah şifa versin. E, buradan şeyden e, Emet, Emet halkının, e, diğer ve Kütahya halkının bu konuda size yardımcı olacağına eminiz.
Allah razı olsun.